Evet arkadaşlar, şu an 9 kilim var. Keşke önceden çekseydim. AMR'm var. M4'üm var. Yani çok iyi bir loot yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ela cepham falan var. Şöyle telefonu kasayım. Bekle, görünüyor mu? Bekleyin bir dakika. Rahat görünüyor şekilde oynayacağım. Bekleyin. 9 kilim var. 20 kişi var. AMR ile bir kill aldım. M4 ile 4 kill aldım. Bir tane de Scarlet bulmuştum. Onunla 2, pardon, M4 ile 3 kill aldım. Aha, şurada adam var. Uf, 132 metreden güzel bir kill aldım arkadaşlar. Kill'i gördünüz mü? 132 metreden. Güzel bir kill. Bunda çok bir şey yokmuş. Neyse şuraya. Aa, loot var. Aa, şunu alayım ben. Şu adamı alırım. Aa, şurada motor var bak. Dediğim gibi. Ana! Nerede o? Nerede o? Nerede? Allah! Nereden vuruyor o? Allah'ım ya Rabbim. Kaç. Canım az. Anam bir tane sis bomba var mı? Buraya gitmem ben. Fena tehlikeliye benziyor. Nereden vurmuştu o bana? Anlamadım. Yani zor oynuyorum. Kamera orada tabletimde arkada diye.
Ama o 132 metreden AMR kili çok iyiydi bu arada. Ne oluyor lan? Haydi bismillah devam. Arkadaşlar bu arada hesabım daha platin olmadı. Onun için şey yapıyorum, azıcık kötü oynuyorum. Hesabım ban yemişti bir maçtayken. 2 AMR mi? Ne diyorsun lan? Oha neyse almayacağım. Mermilerini aldım ya yeter. Bir tane AVM'm var. AMR'm var zaten. Şunu. Azıcık salaklık yapmış olabilirim burada. Şu loot nerede orada? İnsanlar illa ki loot'a gidecektir. Yere yat. Pozisyon al. Aha bak. He motormuş lan, korktum ya. Ya ama keşke motor olmasaydı. Çok güzel kill alırdım he. Onun tam ortasına gitmiş bu arada. Normal mi? Ay alan geliyor. Alan minnacık kaldı bu arada. AMR'yi de buldum. Ay çok heyecanlıyım ben. Bu maçı kazanacağım. 3 kişi kaldı oğlum. O iki kişi nerede acaba? Şu oyunun içinde olması imkansız. 10 kilim var. Şöyle göstereyim. 10 kilim var. Uf çok iyi ilerliyorum. Neyse. Oğlum oralarda falan hiç kimse yok ya. Ah, şurada adam var. Aa gördüm bak. Bakın adam bak. Ama 2 dakika hareket etme be canım. Canım benim, 2 dakika hareket etme canım benim. Ama olmuyor böyle ya. Sen dalmam gerekiyor şimdi. Olmadı bu. Olmadı böyle canım benim.
Olmadı ama böyle canım benim. Olmadı böyle. <laughs> M4 ile A M762 var, sanki bir şey yarayacak. Aa, tek tek kaldık lan. Ana şurada adam. Ama emmi benim canım az ama. Ama emmi benim canım az ama. Ama emmi benim canım az. Ama emmi benim canım az. Öldürdüm. Birinciyim. Arkadaşlar birinci oldum. 12 kille birinci oldum be. Canıma bakın. Adamda da AMR varmış. Anam nasıl? Oha. Lan. Birinciyim be. Victory 10. Skor 12, kalan 1. Kamado Tanjiro. Tanjiro. Şuraya Tanjiro yazacağım. Tanjiro. Kamado Tanjiro. Yes. Çorba param bol olsun. Daha gümüşüm ya. Arkadaşlar bu arada ben neden gümüşüm? Benim hesabım çalınmıştı büyük ihtimalle. Kuzenim de biliyor. Kuzenimle bir gün belki bu videoyu çekeceğim. Mesaj attım ona. Görüşürüz. 8 dakika. Arkadaşlar birincilik benim. Eski hesabımı göstereyim size. Benim kuzenimin hesabı da göstereyim. O kuzenimin hesabı mükemmel. Çünkü hayatımda gördüğüm en iyi hesap kuzenimin valla. Bakın hatta göstereyim size. Kuzenim nerede? Heh, Zvitek. O normalde as otoritesiydi. Elmasa düştü. Şöyle hesabını göstereyim. Bak benim çalınan hesabım Tanjiro Kral bu. Benim bu çalınan hesabım bu. Hesabıma gir. Bakın hesabını açacağız. Bekle. Ve onların kıyafetlerini nereden gösteriyorduk lan? Bir dakika. Bekle. Bir şey atıştım. <gasps> Onun kıyafetleri nereden gösteriliyordu lan? Ne? Peki. Hesabına bak. Kıyafetlerine bak. Şöyle şu anki hesabı. Şuradaki tipe bak. Ben onun tüm kıyafetlerini göstermek istiyorum ama emoji. Emoji! Öyle. Lan. Ama ben de girmek istiyorum. Onun hesabına girmek istiyorum. Evine gireceğim. Evet. Ben evi umursamıyorum normalde. Ama ev güzelmiş. Bakın benim evime bakacağım. Neredeydi lan? Ha, burada. Evime bakmak istiyorum ben. Girmiyorum. Bekle, tekrardan kuzenimin hesabını göstereyim size. 3 saat önce mi girdi? Bak bu benim çalınan hesabım bu arada. Bak bu benim hesabım. Hesabıma girdim şu an. Şu an hesabıma girdim. Hiçbir değişiklik yok. Tanju Kral. Bakın. Şöyle bir M24 kaplamam vardı. Benim hesabım niye öyle oldu? Hala anlamadım. Benim neden böyle bir hesabım oldu? Hesabım böyle oldu ya. Çok güzel kıyafetler falan. Güzel, bayağı bayağı bir iyi de hesabım. Aa, platine düşmüş şimdi. Ah be. İstek gönderdim. Belki çalınırsa zaten adam benim isteğimi kabul eder. Büyük ihtimalle ben tanımadığı için. Şu anki hesabımı işte görmüşsünüzdür. Vallahi kuzenimin hesabı, yemin ederim bayılıyorum ya. Hayatımda gördüğüm en iyi oyuncu vallahi billahi kuzen. Ama şu tipe bazenleri ayar olabilir. İnşallah kuzenim bu videoyu izlemez. İnşallah, inşallah.
Dın dın, ben onun kıyafetini göreceğim. Kıyafetini göreceğim. Popülerlik savaşı mı? Bu ne lan? Dı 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 dı. Bekle. Aa! Aa, Batı'nın hesabı bu da. Sınıfta en sevdiğim arkadaşım. Batı Kartal koymuş. Batı Kartal koymuş adını. Benim ikinci ismim Kartal bu arada. Batı da bayağı iyi oynuyor. Bekle onu. Ana 41 like varmış. Aga be. Dıt dıt dıt. Sosyal sosyal sosyal. Aa, oyun var. Evet. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.